üç bölü karekök x eksi bir bölü karekök dört x eşittir bir olduğuna göre x kaçtır? Bu tür soruda burada dört var. dört kök dışına iki olarak çıkar. O yüzden ben bu işlemi şöyle yazayım. üç bölü kök x eksi bir bölü iki kök x şeklinde yazarsam olur. Paydasını eşitleyecek olursam bunun altına iki yazarım. Bu durumda bunun altına bir yazsak da olur, yazmasak da olur. iki kere üç altı, altı eksi bir bölü iki kök x eşittir bir olur. Çıkarma işlemini yaptık. Burası beş. İçler dışlar yaparsak iki kök x <coughs> eşittir beş. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak kök x eşittir beş bölü iki olur. Kök x'ten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyorum. Bu durumda karekökten kurtuldu. X eşittir buradan beşin karesi yirmi beş, ikinin karesi dört. yirmi beş bölü dört doğru sonuçtur.